İnsan hayatının üstünde bir hayvan sevgisini doğru bulmuyorum. Şöyle insan bunlar telef edilmeden, acı çekilmeden bir ortam hazırlanıp sokaklardan şöyle alınması lazım. İnsanlar yani bak geçen polise pitbull saldırıyor ya.
Yurt dışındaki dışındaki barınak
Pitbull'un ne işi var ya sokakta başıboş?
Barınaklar
sistemini
Evet, barınakların
güvenli, evet aynen.
getirebilmek. Yani öyle
Ve
güzelleştirilmesi ve onların konforlu yaşaması
ölmesinler.
İngiltere'de nedir biliyor
lazım.
Çok güzel bana.
musunuz? İngiltere'de bakın Batı'ya özeniyorsunuz.
Belli bir sürede uyutuyorlar, evet.
Almanya, İngiltere 8 ay sonra.
Böyle evet.
8 ay şey olmazsa, sahiplenilmezse uyutuluyor.
Uyutuyorlar.
Bakın geçen polislerimizi şehit eden çocuğun küçüklük fotoğrafı çıktı. Kuşları öldürmüş fotoğraf.
Evet.
Siz anne
Aile her şeyin
Yok,
babalar tabii.
farkındaymış. Tabii canım.
burada hiç muhalefet
Bırak
Bugün
yapamayacağım. Burada %100 haklı yani.
kesinlikle bir çocuk hayvana da eziyet ediyorsa ailesine. Ya abi 2 gün önce neredeydi o nesli tükenen mavi balığı sen zıpkınla öldür.
evet, Antalya'da, Antalya'da evet.
12 bin lira ceza. Ne 12 bin lira ceza mı ya?
Ne yapacaksın onu ya?
Buna hapis cezası ver ya.
Aynen öyle.
Vallahi bu arada şeyi de hazır yakalamışken bu geri zekalı, geri
Manyak mısınız siz ya? Mavi balığı görmüş ne yiyeceksin? Zıkkım ye
Evet.
zekalı.
gerizekalı.